Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle öğrencilerin sınavlara verdiği garip cevaplara bakacağız. Öyle cevaplar var ki öğrenciler resmen zihnini konuşturmuş. İsterseniz fazla uzatmadan videoya geçelim ama abone olun, videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Evet, ilk sorumuzda öğretmen şöyle bir soru sormuş. Demiş ki bu zorlukları nasıl aştım? Altıda öğrenci yazmış ki aşamadım. Aferin. Evet, ikincimiz aşağıdakilerden hangisi kesinlikle bölünmez? A şıkkı koymuş, B şıkkı, C, D, E hiçbirine koyamamış, F şıkkı yapmış, vatan yazmış. Evet, bir sonraki sorumuz yandaki trafik levhasının anlamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. A. Alt geçidi, yaya geçidi, define var, yol çalışması. Arkadaş define var demiş. Doğru cevap define var. Doğru cevap yol çalışması. Soruda demiş ki Türkiye'deki akarsuların ortak özellikleri nelerdir demiş. Dört tane cevap vermiş. Demiş ki ilkinde akarlar, hepsinde su vardır demiş. Hepsi akarsudur. Tepeden aşağıya doğrudurlar. Yok, tepeden yukarıya doğru akacak. Evet, sanırım din sorusu demiş ki namazın kılınışını detaylı bir şekilde anlatınız. Arkadaş da çizerek anlatmış. Secde hepsini yazmış arkadaş yani. Gayet de güzel anlatmış yani, bunu anlamayacak yok. Neyse, bir dahaki soru. üç mektup dört posta kutusuna kaç değişik şekilde atılabilir? Öğrenci de demiş ki abicim at gitsin, kasma bu kadar ya. Na, ne kadar doğru söylemiş ya, doğru söylüyor. Yani niye kasıyorsun ki kardeşim, bir posta atacaksın. Evet, İngilizce sorusu demiş ki resimdeki hayvanların işte bilmem ne İngilizcesini yazın. Bu da gitmiş başında B olduğu için bülbül yazmış. Köpek evet, tutmadığı için biraz sallamış, döpek yazmış. Kediye de cedi yazmış. Bir sonraki sorumuzda altmış altı artı doksan dokuz kaç eder demiş. Bu da altı ile dokuz birleştirip garip bir rakam çıkarmış. Aferin sana kardeşim. kırk dört eksi on bir. Oğlum bu zeka lan. dörtte o bire benzer şey var ya, onları çıkarmış. Böyle bir şey çıkmış. üç çarpı üç. üçleri almış ortasına çarpı koymuş. üç çarpı üç olmuş. seksen sekiz bölü seksen sekiz sekizleri bölmüş. Diğerinde de demiş ki herhalde on yüz bin İngilizcesini yazın demiş. Bu da gitmiş on yazmış. yüzde iki sıfır olduğu için on yazmış. binde üç sıfır olduğu için on yazmış. yüz binde de beş sıfır olduğu için ten yazmış. Dahilikle delilik arasındaki ince çizgi. Yo, bence bu dahilik yani. Evet, başka bir din sorusu. Demiş ki İslam'ın şartlarını yazınız. Arkadaş ne yazmış? Namaz kılmak, oruç tutmak, tamam. Zekat vermek, hacca gitmek, hacdan geri gelmek. Bravo kardeşim. Bir sonraki görsel sorumuz. Osmanlı ordusunu şema çizerek açıklayınız. Bu arkadaş da çöp adamlarla, cinalilerle fıstık gibi bir çizim yapmış. Bir tane şurada at var. Kılıçlılar, okçular falan hepsini çizmiş işte. Fıstık gibi abi. Hoca daha ne isteyebilir ki? Ailenin reisi kimdir demiş. Arkadaş demiş ki anam. Tövbe tövbe. Oğlum bu nasıl bir çizim lan?
X'i bulunuz demiş. Arkadaş da gitmiş. Aha da burada demiş. Ne kadar da doğru demiş. Evet, başka bir din sorusu, yaşatandır ifadesini bir örnekle kısaca açıklayınız. Cevap: İbrahim Tatlıses'in kafasına vurulup hayatta kalması. Çok iyi bir örnek olmuş. Arkadaşımıza buradan yirmi puan alıyoruz. Hem suda hem de karada yaşayabilen hayvanların özellikleri nelerdir demiş. Hem suda hem de karada yaşayabilmeleri demiş. Aferin sana kardeşim. Buna da yirmi puanı veriyoruz ve uğurluyoruz. Evet, bir başka fesat arkadaşımız. Yani bu şekilde bunu nasıl çıkardım ben bile anlayamadım. Yani bizim okulda da sıraya çiziyorlardı da bu kadar canlı olmuyordu. Adam ayakkabısını bile dikişli mikişli yapmış. Şuna baksana. Arkadaş çok güzel yere değinmiş. Demiş ki aşağıdakilerden hangisi daima tektir demiş. Bir sürü ışık var. Hiçbirini umursamamış. Yazmış ki Allah. Evet, son sorumuz kutucuklara H ya da Ş yazalım demiş. Arkadaşlar dört kutucuk olduğu için H ya da Ş yazmış. Yine bu da zekilik. Videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Buradan kanalıma abone olup buradan da bir dahaki videoya geçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.